Evet arkadaşlar, Labirent'ten devam ediyorduk arkadaşlar, en son parça. Hoş geldiniz arkadaşlar. Labirent'ten devam ediyorduk en son kaldığımız yerden. Üf, döndüm. Döndüm. Ah, boşmuş. Şu kazmayı alalım, bakarsın işimize lazım olur. F5 yasak diyordu arkadaşlar en başta. Hatırlarsınız. Onun da çıkışı buldum. Aa, buldum mu? Ne ara? Vay anasını. Ya yine mi lav ya? Sokacağım lavına. Ya spawn point çek. Ya game mode. Game mode aldı. Game mode 0. Spawn point. Geceye geç. Ya bak sokacağım. Aa, ateş direncim var. Önceki şeyden kalma. Tamam, geçeyim ben. Ateş direnci var. Oh. Zordu. Abi nasıl bir parkur hazırlamış bu ya? Bir şey var mı orada? Yok. Burada. Ne diyor? İpone. İpone ne söz? Canım diyor lan. Ateş direnci bitti. Ha, bitti. Şimdi patronun evini yıktığın için bana çok kızdı. Ve Deniz <clears throat> adında birine bizim patronu oraya sıkıştırdı ve kilitledi. Deniz'in ablasına varmış, ne güzel. Bir taşla iki kuş, anahtarın yerini söylemezlerse ölürler, bence yetiş. Tabii girişteki arkadaşlarım yine bir saat bekliyor çocuk. Aferin. Bekleyin lan siz kaşınız. O set. Ha, set al. Ençli altın elma. Bunları çıkar, bunları giy. OYS HRT görevi hazırlanıyor. İki tane var lan. Şöyle koyalım. Bunu atalım o zaman, bir işe yaramaz. Şimdi spawn point. Yeah. Spawn point. Yeah. Şimdi kolaya mı ayarlandı? Ha, siktir. Direkt dalacağım lan. Dalayım mı? Ençli elma ve de altın elma. Daldım lan. Gelin anasını sattığımın ipneleri. Gel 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 la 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 sıkıştırdılar, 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 sıkıştırdılar. Ah, geberin lan, adam olun. Geberin lan, adam olun. Adam olun oğlum, karşınızda Batuhan var. Şimdi aynı taktik, tamam mı? Aynı taktik. Aynen. Aynen. Ya sokarım sizin mesajınıza ha. Siktir git. Geri zekalı.
Şunu da at ya. Mal. Malın oğlu. Çabuk ya, altın elmanın şeyi düşmeme. Ah, altın elmanın düşüyor. Ben de. Niye bu kadar kasıyor bu oyun ya? Ha tamam, şimdi kasmıyor. İkinci odaya hazırım. Oha. Ah, ah, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Amık veletleri. Amıklar amıklar amık. Sokuklar siz. Sokukun oğulları. Hayvan oğlu hayvan sen üstümden mi düşeceksin göt? Kime atar yapıyorsunuz lan siz? Kime lan? Kime atar yapıyorsunuz oğlum? Adam olun. Dur lan şunları atayım. Bir. Oye geliyor Batuhan. Batuhan geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Size koyacağım, geliyorum. Üçüncü odaya hazırım bebeğim. Lan lan lan, yanımda birisi var zannettim, belki geldi. Ah sokuklar üstümden geliyor. Amık beledi. Ananı avradını. Ah iskelet. Ok at. Atar mı yapıyorsun bana ha? Ha okta atar mı yapıyorsun bana? Amık seni. Göt. Atar mı yapıyorsun lan? Hı? Atarın kimi? İt. Şunları şuraya at ya. Bir işime yaramıyor. Ya sokarım ha, geri geliyor. Hadi bakayım gel. Hadi kaç tane oda varmış artık ya. Ne diyor? Gönder, dördüncü odaya geliyorsun. Abi kaç tane oda var ya? Mark'ın adamları öldükten sonra intikam vaktine geliyorum. Ha, evet, John diye bir arkadaşını öldürmüşler. John. Johnny, Johnny, Johnny. Heh geldim. Adam olur şimdi. Girdim lan odaya. Ananı sikeyim, Beliz geldi. Siktir siktir siktir. Ah ah hayvan oğlu hayvan. Ya şu ufakları öldüreyim. Sokuğun oğlu. Geri zekalı. Aha Biliz'i vurdu. <laughs> Bilizler zombiyi vuruyor. Vurun bakayım yavrum. Vurun. Vurun. Biliz'i vurun. Zombiyi vurun. Zombiyi vurun, orospu çocuğu geliyor. Gelin lan atarını sikime gel. Sokuk seni. Sokuk seni. Siktir ateş atmışlar. Orospu. Az adam olun lan, az adam. Az adam ol. Amık beledi. Iskalarsın bebeğim ya. Sikerim belanı yavşak. Öl. Öl lan. Adam ol. Hadi bakayım koşalım biz. Bilis çubuğu geldi. Hadi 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 çık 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 çık. Arkadaşlarımız tamam mı? Bak ilk defa acıktım bak. 3 bölümdür ilk defa acıktım. Lan bize domuz eti yediriyorlar ha. Hayvanlar. Ananı sikeyim şöyle. Şimdi Julia'ları bulmam lazım. Arkalarda bir şey yok değil mi? Tam yukarılarda bir şey yok. Hadi çıkalım.
Nereye geldim? İşte buradasınız. Ana şapşikler burada mıydınız lan? Ne diyor bu? Evet biliyordum geleceğini. Aa sonunda bulduk. <laughs> Bulduk. Siz çıkarsınız neyse. Mark'ın tutulduğu yer. Şimdi Mark'ın ağzına vermeye gidiyorum. Hadi Mark. Ağzına vereceğim. Şarteli indir. Mark'ın ağzına vermeye geliyorum. Bu ne anahtar? Şartel. Bunlar rahat ya. Şimdi Mark ağzına vereceğim. Anahtarı yukarı koy. Geçemiyorum ama. Ne haber Mark? Adam olacak mısın sen? Şimdi ne diyor? Mark ben geldim yine görüşmek sakın yapma sakın sakın adamlarımı öldür. Al lan göt. Ne diyor burada? Öldürmeden önce son olarak Mark yapın sonunda buraya gel. Pistonların açılması için geri sayayım. Oh yeah. 10 9 8 7 6 götün oğlu. 5 ah yan sen. Hayır yapma yapma sana çok para veririm. Bay bay göt. Sokuk. Bay bay. Ne olacak lan? Ha yanıyor. Lav çıktı. Lav çıktı. Lavı kapa. Lavı kapa. Lavı kapa. Ateşli o. Yan bakayım Mark. Geber. Adam ol. Adam ol. Adam ol. Adam ol. Sıra sende John'u öl. Ananı satayım. Bitti mi lan, ne oldu? Ne diyor? Seri bitti. Seri yapımcı bak kanalıma abone ol. Artık Steve'in maceraları serisinin sonuna geldik. Diğer şeylerde görüşürüz. Kaybamaya. Ha bitmiş. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Uzun süredir video çekmedim. Umarım beğenmişsiniz bu videolarıma. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.